Aydın Adnan Menderes Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi Menderes Akdağ, 22 yıl önce görev yaptığı köy okulunun öğrencilerini ziyaret ederek illüzyon gösterisi düzenledi.
Ancak sadece şunu bilin, bir şey yoktan var olmaz, vardan yok olmaz. Bu süt nereye gitti?
Doktor Menderes Akdağ 1999-2001 yılları arasında görev yaptığı Ardahan'ın Çamlıçatak köyündeki Şehit Ergökhan Özdemir Ortaokulu'nda öğrencilerle buluştu. İllüzyon gösterilerine büyük ilgi gösteren öğrenciler gösterileri heyecanlı bir şekilde takip etti.
Şimdi gelelim buna.
Gösteriler sırasında bazı öğrenciler gösteriye kayıtsız kalamayıp Menderes Akdağ'ın gösterilerine katıldı.
Şöyle yan otur, böyle A gibi, A gibi. Evet, şöyle yan. Evet.
Öğrencilerle çeşitli oyunlar oynayıp illüzyon gösterisi düzenleyen Akdağ, bundan 22 yıl önce görev yaptığı okulda öğrencilerle tekrar buluşmanın verdiği mutluluğu ve sevinci dile getirdi.
Ben yaklaşık 21 yıl önce burada sosyal bilgiler öğretmeni olarak çalışıyordum. Tabii buradan tayin olup gittik. Benim burada çok önemli anılarım oldu ve yaklaşık ömrümün 20 yılı öğretmenlikte geçti ve öğretmenlik hayatım boyunca en lezzet aldığım, mesleğimde doyum noktasına erdiğim alanlardan bir tanesi burasıydı. Çünkü burada kar vardı, buz vardı, soğuk vardı ama bir o kadar sıcak çocuklar vardı, sıcak aileler ve sıcak insanlar vardı. İşte bunlar beni çerçevelemişti. Buraya gelmişken çocuklarımıza böyle bir hediye sunmak, onların ufuklarını açmak, pandemi sonrasında onların okullarına bağlılığını artırmak gibi. En önemlisi de bu çok önemli bir şey, gittikçe unuttuğumuz bir değer var, vefa duygusu. Çünkü onların anneleri babaları bizim öğrencimizdi. O öğrencilerimiz de anneleri babaları bana karşı çok sıcak davranmışlardı, ilgi göstermişlerdi ve bu vefayı görmeleri gerekiyordu. En önemlisi de çocukların, tabii biz kendimiz belki rol model olacak seviyede değiliz ama en azından bir üniversite çalışıyoruz. Bir üniversite hocası gelip onlarla ilgilenmesi de aslında çocuklar için de önemli mesajdır diye düşünüyorum ben.
Öğrenciler ve öğretmenlerin son derece keyif alarak izlemiş olduğu gösteri sonrasında açıklama yapan okul müdürü Halil Gülçino, Akdağ'a teşekkür etti.
Ardahan gibi bir soğuk memlekette ama sıcak insanlarıyla beraber burayı hatırlamasına vesile olması gibi şeyle Ardahan'a teşvik etti. Gösteri sunacağını söyledi. Biz de bunu tabii çocuklarımız için çok önemli olacağını, çocuklarımızın değişiklik olacağını, pandemi dönemindeki çocuklarımızın o yorgunluğu, o stresi bu şekilde derse katkısıyla beraber olacağını düşünerek hocamızın buraya gelmesi bizim açımızdan daha mükemmel bir avantaj olarak gördüğümüzden dolayı gösterilerini sundurduk. Teşekkür ediyoruz. Bunun gibi davranışlar sergilenmesi hem çocuklar açısından hem köylümüz açısından bunu görmesi bizim için gurur verici bir olay.